Sonsuz bir yaşam için ne yapmalıyım? Bu nasıl olur? Tanrı'yı bütün yüreğinizle nasıl seversiniz? Her şey yolunda giderken ve yüreğiniz sevinç içindeyken çok mutlu olursunuz. Ve elbette Tanrı'yı översiniz. Peki işler o kadar iyi gitmediğinde bütün yüreğinizle her zaman sevinir misiniz? Kötü şeyler olduğunda Tanrı beni cezalandırdı dersiniz. Ve her mükemmel armağanın Tanrı'dan geldiğini unutursunuz. Tanrı'yı bütün yüreğinizle sevmek, her koşulda aynı duygularla sevmek demektir. Tanrı'yı bütün canınızla nasıl seveceksiniz? Tanrı'yı bütün canınızla sevmek, her zaman Tanrı tarafından yaratıldığınızı bilen ve ondan gelen bir yaşam parçanızın olduğu anlamınıza gelir. Bir baba oğlu için kendini feda etmek istedi. Suçlu olan benim. Ben katilim. Oğlumun hiç suçu yok. Bu nedenle onu rahat bırakın. Ben onun canına kıyamam ve oğlumu yaşatmak için her şeyi yaparım. Bakın, kan bulaşmış olan bu ceket benim. Ben yaptım. Ben dışarıdan oğlumun çığlık seslerini duyunca aceleyle oğlumun ceketini giydim ve bir çocuğu bıçakla öldürdüm. Katil olan oğlunu kurtarmak için kendini feda eden baba sevgisi. Tanrı'yı bütün gücünüzle nasıl seveceksiniz? İbranice'de güç veya kuvvet kelimesi çokluk anlamına gelir. Tanrı'yı tüm gücünüzle ve tüm varlığınızla sevmeniz ve imanla adım atıp harekete geçmeniz Tanrı'yı hoşnut eder. Evet, Tanrı'yı tüm gücünüzle sevmek, imana bürünmek ve kendi varlığınızın rahatlığını bırakıp başkalarına yardım etmektir. Birine yardım etmek için bahane bulmadan yapın ve bütün gücünüzle yardım edin. Her iş yerinde de bütün güçle çalışmak dünyanın bir kısmını daha iyi bir hale getirebilir. Tanrı'yı bütün aklınızla nasıl seversiniz? Tanrı'yı bütün aklınızla sevmek, kutsal kitaptaki sözlerin hakikatine inanmak, itaat etmektir.
Bir kadın hiç görmediği bir adamla nişanlanmış, adam kadına kendisini anlatan birçok aşk mektubu yollamış. Fakat kadın nişanlısından gelen bu mektupları hiç okumadan nişanlısı hakkında kendi fikirlerince hayaller kuruyor, sonunda adam kadının yanına gelmiş. Ve iki nişanlı yüz yüze gelmişler. Ama kadın karşısında duran bu adamı hiç tanımıyormuş ve onun kendi nişanlısı olduğunu anlayamamış. Kadın aklında hayal ettiği adamı istiyor ve o ve hala onu bekliyormuş. Tanrı'yı aklınızla sevmek için her an imanı yenilemeniz ve düşüncelerinizi onun bilgeliğiyle doldurmanız gerekir. Onun sözüyle tüm yaşamınızı ve zihninizi pek doğru dürüst, adil, saf, sevimli ve erdemli düşüncelerle doldurun. Sonsuz yaşamı miras olmak için Tanrın Rab'bİ bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün gücünle ve bütün aklınla seveceksin. Komşunu da kendin gibi seveceksin. Teşekkür ederiz.